Arkadaşlar merhabalar. Bugün size klasikleşmiş ama önemli şeyleri üzerinden düzgünce hızlı bir şekilde geçerek bahsetmek istiyorum. Böylece bugün bu mevzuyu açalım ve kapatalım. Birincisi A Y T'ye ne zaman başlamalıyız mevzusu. Doğru olan, hani kısmen doğru olan ve içime sinmesi de mecburen tercih edeceğimiz versiyonu söyleyeceğim. Birincisi arkadaşlar direkt açık ve net T Y T matematiğin konu anlatım, özel hoca, kurs, okul, YouTube ne dersen de, yani dijital platform ne dersen de burada bir hoca eşliğinde T Y T matematiğin çalışılmış olması ve bir soru bankası da çözülüyor olması. Bak bu yapılıp öyle A Y T'ye geçmek doğru olandır, tamam mı? Bu doğru olan, olması gereken. Bunu yapıp A Y T'ye geçebilirsin. Bu da yaklaşık yalnız şöyle sürer, yani bir altmış yetmiş gün sürer. Gerçi gerçekçi olmak gerekirse bir ortalama yetmiş gün sürüyor, onu söyleyeyim. yetmiş günlük bir çalışma, ilk defa başlayan bir öğrenci için söylüyorum. yetmiş günlük çalışma yapılır, tam A Y T'ye o zaman anca geçilir. İkinci versiyon, konu ayıklama. Bu da şöyledir. Mecburen, e, veri kısmı var ya, çok zor olmayan konu. Mantık, e, ve permütasyon, kombinasyon, binom olasılık. Özellikle permütasyon, kombinasyon, binom olasılık hakikaten uzun konu. Hakkını vererek çalışsam bir üç haftada alıyor. E, kolay konular değil. E, bir başka konularla da aşırı derecede bağlantısı yok. O zaman benim orada önerim, evet sen bunu Ocak Şubat'a atabilirsin. Bu konuları saydığım bu konuları attıktan sonra, e, yine T Y T'ni bitir, gel A Y T'ye geç. E, içime sinmeyen mevzu da şudur ama mecburuz bazen. Hani okulda A Y T'ye geçmiş olabilir hocan. Biraz seni aşırı strese sokuyordur, geriyordur. Çok aşırı tasvip etmesem de olay şudur. E, matematik, şey matematik diyorum. Problemler, veri, mantık, permütasyon, kombinasyon, binomu olasılığı çıkar. Temel kavram, basit eşitsizlik, mutlak değer, rasyonel sayı, üslü köklü, çarpanları ayırma, fonksiyon konularını çalış. Bu konuları çalıştıktan sonra A Y T'ye geç. Bunu da yapabilirsiniz. Bu da arkadaşlar içime sinmese de biraz daha en azından olabilecek boyuttur. Ama burada önemli olan şey şudur. T Y T'de yanlış bir algı var, hep onu düzeltmemiz lazım. Matematiği seven, matematikle arası iyi olan, zaten iyi anlayan öğrencilerimiz bir konu anlatım, mesela üç D T Y T V'de de bizim konu anlatım kampımız. Buradan ilerliyorlar. Buradan ilerledikleri için de, e, şey, buradan ilerleyip bitiriyorlar. Zaten anlamakta problem olmadığı için, matematik altyapıları çok iyi olduğu için soru bankasına gerek yok, ben direkt denemelere dalarım diyenler var, tamam mı? Ama bu grup gerçekçi olmak gerekirse belki yüzde üç, yüzde dörttür, yüzde beş bile değildir. Tamam mı? Çok az bir grup böyledir. E ne yapacağız hocam? E güzel bir şekilde soru bankası çözmeyi lütfen ihmal etmem. T Y T matematikte Hani sene sonuna doğru bazıları mezunlar bilir. Hocam A Y T ilk on soru çalışması yapalım mı? Hocam ilk sorulardan benim çok gidiyor. Hocam üslü sayı, köklü sayı her konuyu yapabiliyorum ama basit eşitsizlik, mutlak değer, üslü köklü temel kavramlarda çok takılıyorum. Ben gidiyorum türev yapıyorum ama bunları yapamıyorum demeye başlay- başlarsınız bir süre sonra. O yüzden gelin burada sizinle anlaşalım. Bu soru bankası çözme mevzusunu e, bitirelim arkadaşlar. Ya hızlı bir şekilde bitirirsin ya da zamana yayarak bitirirsin. Ama bitirmek zorundasın. Kendi faydan adına söylüyorum. Yoksa hani bak T Y T matematik soru bankam da yok arkadaşlar. Hani şey olsa derim ki ya o kadar ısrar ediyor ki hoca. Hocam niye bu kadar ısrar ediyorsunuz? Yani hani soru bankanızı mı çözdürmek için bizi gaza getiriyorsunuz? Yok bak yok, o yüzden daha rahat söylüyorum. Bu ısrarım sene sonundaki eksikleri fark etmem ve sürekli bu eksiklerin olmasından dolayı üzülmemden dolayı. Ve biraz böyle hani tırnak içinde söyleyeceğim, yanlış anlamayın ama burnuna dik, burnunun dikine gitme mevzuları oluyor bu T Y T kısmında. Sonra üzülüyor öğrenciler. E onlar üzülünce biz de üzülüyoruz yani. Sonuçta bu üzüntüyü de ben her sene yaşamak istemiyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Gel anlaşalım, için rahat etsin. İster bir ayda çöz, ister iki ayda çöz, ister dört ayda çöz. Sorun değil. Ama onu bir kez hallet, için rahat etsin. İçin rahat ederse motivasyonun da artıyor. Bunu bir söylemiş olayım. Böylece A Y T'ye giriş kısmını böyle e, konuşmuş olalım. Sonra diğer mevzumuz da şudur. Normalde arkadaşlar yazın bir tane ben fonksiyon fasikülü bitirmesini önermiştim öğrencilerimiz adına. Hiç fonksiyon fasikülü çözmemiş olan öğrencilerimiz olabilir. Problem değil. Konu anlatımı çalıştın mı? Soru bankası çözüyor musun? Tamam. Aslında sen güzel bir şey yapmışsın. Ama benim şöyle bir önerim de var. Fonksiyon çok önemli ya. Her yere etkiliyor ya A Y T'de. Gel senle dört aylık bir anlaşma yapalım. Ee, al. Şu an ayın kaçı olduğu önemli değil. Bir tane fonksiyon fasikülü al. Düzeyine göre ama orta düzey ve ileri düzey olursa bence daha iyi olur. Çünkü zaten çalışmanı yapıyorsun ya güzelce. Buna ekstra yapacağız biz seninle. Hani e, burada ortanın üstü iyi düzeyde bir fasikül almak. Örnek benim kanaldan çözdüğüm Barış olabilir. E, Apotemi gibi olabilir ama hani biraz ileri düzey olması zorlaması açısından iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bunu dört aya yay. Haftalık böyle on beş ile yirmi sayfa arası ilerle. Böylece diğer derslerini etkilemeyecek. Atıyorum e, bu hafta yarım saat video, belki hani fazla video izliyorsun. Oradan zamanı güzelce kendine kat. Belki biraz belli yerlerde tırnak içinde goy goya gidiyor. Oradan bir yarım saat atarsın kendine. Belki bazen geç yatıyorsun, geç kalkıyorsun. Uyku düzeninde problem var. Bak bunları da hem e, aslında bir pakette bunları da satın almış oluyoruz.
Bunları da böyle zamanları oradan alarak haftalık kendine bir üç saat falan ekstra oluştur. Bir on beş yirmi sayfa lütfen çalış. Bak dört ayda problem fasikülü, şey fonksiyon fasikülü bitti. Aynısını problem fasikülü için de yapabilirsin. Hiç dert değil. Böylece hani beni zorlamayacak, zamanımı çalmayacak. Bittiğinde de iki tane fasikül bitirmiş olacağım. Problem ve e, fonksiyon fasikülü. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle fonksiyon için yapmanızı öneririm. Çünkü T Y T denemesi çözüyorsunuz. İşte branş denemesi çözüyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz derken fonks-, e, problem bir şekilde çözülüyor soru sayısı olarak. Ama fonksiyonu böyle yapmak ben size değer katacak diye düşünüyorum. Bunu, e, böyle bir ekstra ekstra öneri olarak size sunmuş olayım. Bunun yanında bazı öğrencilerimiz şunu diyecek tabii ki, onu söyleyeyim. Hocam dört beş gün kapansam fonksiyon fasikülü çözsem olmaz mı? E olur. Problem değil. Ama orada bir risk var. Matematik tek Y K S dersiniz değil. Matematiği başaran arkadaşlara da kimse ödül vermiyor. Onu belirteyim. Diğer derslerin başarılması şartıyla bir başarı sağlıyorsunuz. O yüzden ben fonksiyon çok önemli olduğu için bu hafta hocam kapanacağım, beş gün fonksiyona ayıracağım ve olayı halledeceğim dersen kabul ederim. Ama bunu fonksiyona özel, özel yaparsan kabul ederim. Sen matematik için aldım, diğer dersleri ihmal ettim. Aldım, hiç bir aydır hocam fiziğin yüzüne bakmıyorum. Sayısal için söylüyorum. üç haftadır hocam ben hiç Türkçe'ye bakmıyorum. Bak bunlar doğru değil. Sen, e, unutmaya meyilli derslere çalıştığın için bunun tekrarı, tekrar yapılır, nasıl yapılır videom var. Tekrar nasıl yapılır Eyüp B yazsan çıkıyor. Tekrarın nasıl yapılacağını zaten anlattım ama belli periyotlarla zaten hep tekrara ihtiyacım var. Bak bazen görüyorsunuz değil mi? Ben, e, bu kanaldan da biliyorum. Eskiden normal öğrencilerle birebir çalıştığım için de biliyorum. Biyolojiyi kaç kere tekrar ediyor. Buna Türkiye birincisi, Türkiye yüzüncüsü falan da dahil söyleyeyim. Kafayı yiyor bazen tekrar etmekten öğrenciler. Ama mecbur tekrar ediyor. Bu senin hani yanlış anlama zekasız olduğunu göstermiyor ki. Bunlar tekrara muhtaç dersler. Kendinde bir anormallik olduğunu düşünme. E bunları yaparken de belli periyotlarla bu derslere çalışıyor olman lazım. O yüzden ara veremezsin. Bu yüzden de lütfen öyle bir şey yapacaksan fonksiyon özel bir kez öyle yap. E, hani kapan, tamam bir seferlik öyle hallet dört beş günde ama bir daha öyle hani abuk subuk böyle bir derse çalıştım diğerlerine asla çalışmıyorum deme. Zaten Y K S çalışmalarında önemli olan budur. Belli dönem belli şeylere daha fazla yoğunlaşırsın. Mesela olacak bak, türeve biraz daha ağırlık vermen gereken zaman olacak. Şimdi fizik, kimya, biyoloji derslerinden de siz o konuları kendi zihninizden geçirin. Ee, uzun bir konudur. Trigonometriye biraz daha o dönem çalışırken ağırlık verirsin. Diğer derslerden biraz kısmak zorundasındır. Ama hiç iki üç hafta boyunca hiçbir ders, o sorumlu olduğun derse çalışmamak, onu doğru bulmuyorum. Mesela bir öğrenci şey demişti. Önce matematiği bitireyim, sonra fiziği bitireyim, sonra kimyayı bitireyim, sonra biyolojiyi bitireyim. Çok istisnai bir başarı olur bak. Yaparsın, hocam ben yaptım, buyurun Türkiye derecem de budur dersin ama ben yine onu önermem seneye. Çünkü o çok şahsi, Normalde doğru olmayan senin e, gerçekten acayip çalışan zihnin sayesinde ulaş, oluşan bir şeydir. Böylece hani böyle yapan arkadaşlarımız varsa bundan da vazgeçirmiş olalım. Bazı şeylerle ilgili keskin konuşmak lazım çünkü düzeltemiyoruz yoksa arkadaşlar. Bunu böyle araya sıkıştırmış olayım. Ve olmazsa olmazımız geometri. Arkadaşlar geometri çalışılacak. Hedefiniz yüksek bak. Bu hani kanala geliyorsunuz, rehberlik videolarını izliyorsunuz. Hep de görüyorum herkes maşallah ilk bin istiyor. Yani çoğu nadiren öğrenciler hani derece istemiyor. Hani yapılır yapılmaz ayrı bir şey ama herkes yüksek sıralama istiyor bak. Şunu yaptım on bininci olmak için neler yapmam lazım? Bunu yaptım bininci olmak için neler yapmam lazım? İlk yüz hedefim var. Herkes böyle diyor değil mi? İyi bir sıralama yapmak istiyorsunuz. O zaman fark oluşturan derslere iyi çalışmanız lazım. Bunlardan bir tanesi de geometri. Ha, bunu da neden söylüyorum? Geometride arkadaşlar T Y T'de sorular bu zamana kadar aşırı sıkıntıya sokmayacak şekilde geldi. Bu sene nasıl gelir bilemeyiz bak. Bu sene de kolay gelir muhabbeti sakın yapmayın. Gelebilir, gelme ihtimali vardır. İstatistik olarak bakarsan veri sana geometrinin T Y T'de çok seni zorlamayacağını söylüyor. Ama bu işin A Y T'si var. Bu yüzden söylüyorum. Bak T Y T'den net kazanırsın. A Y T'den de fark yaparsın. Ve bu senin için çok kıymetli olur. Matematikte bir yerde eşitleniyorsun. Nerede eşitleneceğim ben, baş, fark oluşturacağım o zaman? Hepimiz aynı netleri yapıyoruz. Yığılma bir oluyor. Orada bir netin bile ne kadar kıymetli olduğu anlara geliyoruz. O yüzden geometri arkadaşlar ötelenmez bakın. Geometriyi gelin şurada tekrardan bir gündemimize alalım, tamam mı? Nasıl ki daha öncesinde arkadaşlar bu T Y T'yi, A Y T'yi kafaya takıp hani farklı farklı şeyler çözeyim. Hani sadece bir kitapla sınırlandırmayayım. Konu anlatımımız var ama evet farklı kaynaklardan da çözelim. Yeter ki hani öğrenci e, kendini geliştirsin derken bu senede kısmet olursa söz verme babında demiyorum ama bak başladım hani yeter ki şu geometriyi halledelim diye. E, gelişiyorum ama bak soru ekliyorum farklı kaynaktan. Sorun değil yani, oradan da sorular gör. E sonra e, Instagram'a bile şimdi geometri eklemeye başladım bak. Çepeçevre saracağım sizi geometriyle. Yani onu bir şekilde halledeceğiz, tamam mı? Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Yapamadığımızı hissedeceğiz, öfleyeceğiz, pufleyeceğiz. Hocam doğru da açılarda böyle başladık. Geldik burada artık hiç anlamamaya başladım gibi olacak. Bunlar da normaldir ama sabırla bırakmayacağız. Bunu sabırla bırakmadıktan sonra arkadaşlar sene sonunda mutlu ve başarılı görmek istiyorum ben size. O yüzden bu geometriyi de bir kez daha hatırlatarak bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.